Can, çay söyle bakayım.
Çekil. İki çay bir öğrelet kap gel.
Lank, malları getir bakayım. Hassiktir. Hassiktir. Olamaz.
Of, ay ne sıcak buralar. Ay ne güzel otelmiş bu böyle. Mümin, çocuğa versene parasını.
Bunların parası ne ki? Ne bileyim kaç para vereceğiz ya?
Ver işte bir şeyler.
Bozuk da yok ya. Al üstünü getir. Üstünü getir tamam mı? Üstünü ver, üstünü... Lan! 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 Ben seni resepsiyonda yakalarım. Yüz dolar aldı gidiyor. Ya şuradan bir şort mort çıkar, havuza girek. Ne sıcak memleket buraya.
Of tamam tamam, şu valizi açayım ben.
Kendi sıcağımız yetmiyor gibi bir de bunu taktılar boynumuza. Kör beygire hamut geçirir gibi.
Mümin! Yetiş!
Allah'ım şurada denizde boğulsa da ben yanık ölsem ya. Ne bağırıyorsun ya? Otel ayağa kaldırdın.
Kimin bunlar Mümin? Kimin bunlar? Bunlar benim değil ha? Kimin bunlar? Bunlar benim değil. Söyle bana.
Bak kimin bunlar ya?
Söyle kimin bunlar? Bak bak bak. Kırmızı pantolon bilmem ne falan filan. Kimin? Hemen cevap vereceksin bana, tamam mı?
Ya aktarmada karıştı herhalde, ne bileyim ne kimin?
Bana bak, yoksa sen başka bir kadınla buraya gelecektin de valizler mi karıştı ha? Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun.
İstanbul'a varır varmaz o tur operatörü denen yavşağın ağzına sıçacağım. Kimin lan bu valiz? Aktarmada karıştırdılar.
C D mi kaldı, kaset mi kaldı? Anadolu'da o makaraları eşeklere yem diye veriyorlar.
Abi eyvallah tamam da şimdi hani internet internet güzel de hani bu C D'nin de kasetin de bir alıcısı var yani.
Ne yani?
Oğlum korsan yapmazsan kazanamazsın. Abinizi dinleyin.
Yani hani eyvallah abi korsan morsan diyorsun da hani bizim korsanla işimiz olmaz anladın mı? Çok anladığımız mevzular değil yani.
Ya Tanzer abi sen İsmail'i hiç dinlemedin ki be abi. Biz dinledik, en az beş tane hiti var abi. Manyak bir besteci. Elinden tut. Ya, yemin ediyorum.
Ya tamam kes. İsmail. Bir oku bakayım evladım.
Hadi oğlum dur, heyecan yapma. Üç, iki, bir.
Şak şaka tak taka şak şaka tak. Geçtim oğlum pazara şure şeyini de. Şak şaka tak taka şure şeyini de. Şak şaka tak taka şak şaka tak tak. Geçtim oğlum pazara şure şeyini de.
Oğlum kes kes tamam.
Okey, ben beğendim. Şu kartımı vereyim sana. Unutma, beni ara, seni stüdyoya sokacağım. Eyvallah. Tamam mı?
Abi aklına sokmayın şunu Allah aşkına ya.
Siboş dursana kız. Çocuğa kaset yapıyoruz. Karıştırma çocuğun kafasını.
Abi ne kaseti? Şarkıcı olmak istemiyor ki, ünlü olmak istiyor. İki tane şarkı yaptı, kendini Tarkan zannediyor. Otobüse binmiyor, taksiden inmiyor beyefendi.
Arsa kızım ben.
Ben sana artistliği göstereceğim ki şiir insanları.
Toz yavrum Sibel.
Herkes işte artist. Yürü be.
Tanzer abinin önünde be ya Allah.
Hadi kızım, hadi.
Kusura bakma abi, deliler biraz.
Ya neyse.
Yalnız Tanzer abi, bende de bir parça var yemin ediyorum on numara yani. Tam damardan ha.
Oğlum ya. Oo.
Bir dakika be abi, slow bir parça. Hit olacak parça yemin ediyorum. Tam damar yani ha.
Hadi Şükrü.
Başlıyorum abi. Kadere isyanım var olmuyor diye aşkımı söyledim duymuyor.
Kes kes. Tamam. Senden bir bok olmaz oğlum.
Eyvallah baba. Bak şimdi o zaman İsmail'i sevdin sen. Gel bir çayımızı iç.
Sokacağım çayını her yerde çay çay çay. Nedir lan bu?
Olur.
Aha! Oğlum Tanzer abi de bizim tabletten almış lan.
Bu bizim tablet.
Oğlum ver şunu, sizinki gibi çakma değil bu. Orijinal oğlum. İşimi görüyor her yerde.
Do- doğrudur babacığım. O zaman görüşürüz Tanzer abim. Biz İsmail'i sana getireceğiz. Şimdiden sağ olasın baba benim.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Lavuğa bak lan. Yemin ediyorum bütün dünyayı götünde taşıyor ha.
Dallama. <laughs> Şş, git tabloyu getir lan. Koş lan koş.
Vay. Hadi bakayım.
Bir koltuk altına vereyim. Gel.
Haydi bakayım. Oğlum Tanzer abi o şarkıyı beğenmedi ama var ya kesin ben single yapacağım ondan ha.
Ya Şükrü oğlum bırak şimdi single'ı bıngılı mıngılı. İşine bak. Sen kayınpederinden aldığımız borcu nasıl ödeyeceğiz onu düşün.
Kim? Mümin Bey mi? Oğlum Mümin Bey'e borcu unutalı çok olmuştur be.
Nah unutmuştur. Harbiden lan ne yapıyor bu beyler? Neredeler şimdi?
Ee Altancım, hayatta zarları sallarsın, sonra ne gelirse Allah kerim. Ha, Bumin Bey'i sormuştun değil mi? Mesela şimdi bir zar atsak, bavuldan çıkan o tohumları bahçeye ekse, ya tutarsa hesabı. Sonra hop bir zar atsak, hiç yan yana gelmeyecek iki kişi sevgili olsa. Misal senin eski manita. Ha, bir zar sallasak, Kürşat düşeş gelecek diye hayat boyu beklese. Mesela hep aynı zarı atsak, sürekli başladığımız yere geri dönsek. Mesela bir zar sallasak, Nazan iki ay sonra küçük bir Şükrü doğursa ne güzel olurdu ya. Ee, Allah ne verirse şükredeceksin. Fadıl abi, aman diyeyim, Fadıl abi zar tutar. İstediği zarı da atar. Dikkatli olacaksın.
Vay be, demek öyle.
Ya birader.
Vay anasını.
Hadi bakayım at.
At oğlum ilk önce sen at.
Ya at be oğlum.
At oğlum benim nazarım çıkıyor ya.
At be oğlum.
Aslan.
Bir, iki, üç.